Aslında çok da heyecanla beklenmiyordu. Ya arkadaşlar, yani magazin seviyesine artık indirdik her şeyi. Bu dalgalanmalar devam edecek, haberiniz olsun. Bir Merkez Bankası rezerv tartışması var. Ya bu da abesle iştigal, kusura bakmayın işte. Evet, merhabalar değerli dostlar. 3 tanesinden bir tanesi gitti. <clears throat> 2 tanesi kaldı. Nedir bunlar? NATO zirvesi de heyecanla beklenen. Aslında çok da heyecanla beklenmiyordu. Çünkü aşağı yukarı ne olacağı belliydi. Yani herhangi bir arbede veya hani medeniyet dışı davranış olmayacaktı ülkelerin arasında. İşte Sayın Cumhurbaşkanı'nın temaslarında izledik. Yani orada bir fotoğraf paylaşıldı. Ya arkadaşlar, yani magazin seviyesine artık indirdik her şeyi. Yani yorum bile yapmak istemiyorum. Ayıp denen bir şey var. Neyse. Sonuçta geçen haftadan beri NATO zirvesinde herhangi bir şey olmayacağı, Fed'in şu an itibariyle faizle alakalı radikal bir karar almayacağı, aynı zamanda bu biliyorsunuz tahvil satın alımları ile ilgili henüz böyle bir sert açıklamada bulunmayacağı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da öyle kolay kolay faizleri düşüremeyeceğini biz anlamış olduk. Piyasada bunu anladı. Şimdi yavaş yavaş ne oluyor? Beklentiler gerçekleşmeye başlıyor. Beklentiler gerçekleştikçe otomatik olarak bu olumlu havadan dolayı düşmüş olan dolar kuru ne yapıyor? Hafif hafif yükselmeye başlıyor. Borsa yükselmişti, hafif hafif gevşiyor. Bu dalgalanmalar devam edecek, haberiniz olsun. Yani Temmuz ayında da enflasyon gelecek Türkiye'de. Acaba kaç gelecek bakacağız. Ona göre acaba Merkez Bankası yine faizle alakalı bir şeyler söyleyecek mi? Ya da bir şeyler ima edecek mi? Efendim işte 12 tane toplantı var biliyorsunuz bu sene. İşte 5 tanesi gitti, 7 tanesi kaldı. İşte Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Ondan sonra işte bunlar yapılacak. Şimdi 6.'yı yapacağız yani. Allah yardımcımız olsun. Yani şu açıdan söylüyorum. Öyle ya da böyle NATO zirvesinin kazasız belasız bitmesi sebebiyle ve Türkiye ile Amerika arasında ondan sonra bazı konularda ortak hareket etme iması yapıldı. İşte bunlar olumlu durumlar ama tabii biz ne konuşulduğunu bilmiyoruz. Çünkü Biden'la Erdoğan görüşmesi biliyorsunuz bir saat hatta 2 saat ileri kaydı. Hani ilk önce 17 idi, ondan sonra 18 oldu. 18'den sonra 19'a ertelendi. Ardından da görüşme oldu. Tabii neler görüşüldü başkanlar açıkladı ama Yani bilmiyoruz tabii detaylarında ne olduğunu ama anlaşılan şu ki beklenti gerçekleşmiş oldu ve çok net olarak anlaşılıyor ki yavaş yavaş döviz kaldığı yerden yükselmeye devam edecek. Niye? Çünkü döviz kurunun yüksek kalmasını sağlayan sebepler hala ortada. Bir Merkez Bankası rezerv tartışması var. Ya bu da abesle iştigal, kusura bakmayın, işte orada duruyor. Merkez Bankası analitik bilançosu orada duruyor, rakamların hepsi. Gidin bakın Merkez Bankası'nın net varlıkları ne? Yani işte pozitif mi negatif mi siz görün. Yani o kadar net ki yani Merkez Bankası açıklıyor zaten bunları. Ondan sonra varlıklardan yükümlülükleri çıkarınca negatif oluyor rakam. Yani söylemeyeyim ne kadar negatif olduğunu. Moraliniz bozulmasın. İhracatçı var gücüyle çalışıyor, katma değer yaratmaya çalışıyor. Ama Türkiye'nin bir yapısal sorunu var. O da nedir? İthalata mecburuz. Yani çünkü ithalatımızın çok önemli bir kısmı ham madde, aramalı, yatırım malı. Yani bir de hidrokarbonlar ithal ediyoruz. Yani enerji ithal ediyoruz. Daha henüz o bulduğumuz doğalgaz rezervleri falan filan kullanıma açılmadığı için daha uzun bir süre bu şekilde devam edeceğiz. Dolayısıyla ihracatın katma değer mücadelesinin tüm hızıyla devam etmesi gerekiyor. Çok net. <clears throat> Bunun için de ihracata destek vermek, daha çarpıcı, sıra dışı, marifetli projelerle gelmek lazım. İşte ben birazdan Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin markalaşma toplantısına katılacağım. Bir önceki videomda markalaşmayla alakalı bir şeyler söylemiştim. Bu sabah markalaşmayla alakalı bir video, pardon özür dilerim, Spotify'dan bir ses kaydı ve aynı zamanda bir makale paylaştım sosyal medyada. Artık işler farklı yöne doğru gidiyor. Yani büyük dev markalar bile tir tir titriyor teknoloji markalarının karşısında. Fakat Türkiye bunun neresinde, işte teknoloji altyapısının ne durumda olduğunu anlattım. Yani Türkiye'de döviz kurunun yükselmesi için her türlü sebep hala ortada duruyor. Yani bir Biden-Erdoğan görüşmesinin yarattığı olumlulukla döviz kurlarının istikrarlı bir şekilde düşeceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani aklınızdan çıkarın onu. Dediğim gibi döviz borcumuzun milli geliri oranı, rezervlerimizin durumu, yani Merkez Bankası'nın net varlıklarının durumu, aynı zamanda ülkede dövize endeksli fatura keserek kendini kurtarma gerçeği, ithalatımızın durumu vesaire, bunlar üst üste konduğunda bir de turizmle alakalı beklentilerimiz de sürekli erteleniyor. Türkiye'de döviz kurlarının istikrarlı seyri için yani çok fazla beklenti içinde olmamak lazım. Acı ama gerçek. Şimdi Fed'in kararı gelecek biliyorsunuz. Fed kararını bekliyoruz. Yani Fed'den öyle çok aman aman hepimizi şoka sokacak bir karar gelmeyecek. Bir açıklamada olmayacak. Ne tahvil alımlarıyla alakalı ne de faizlerle alakalı bir imada da bulunmayacaklar. En azından şu an, ama en az yani cesaretlerini göstermek amacıyla bir şeyler söyleyecekler. Ama bu arada Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan sürpriz bir hamle bekleniyor mu? Ben beklemiyorum. Yani bu şartlar altında böyle bir hamlenin gelmesi intihar niteliğinde olur. Yani faizlerin düşmesi lazım. Söyleyince olmuyor ki yani bu. Önce enflasyonun düşmesi lazım. Enflasyonun düşmesi için ne lazım? Döviz kurlarının istikrara girmesi lazım. Döviz kurlarını istikrara sokacak olan şey ne? İradeyi, yani öncelikleri doğru kullanarak doğru hamleler yapmak. Dış politika ve iç politikada sakinleşmek ve aynı zamanda mal ve hizmet üretenin maliyetini düşürecek atılımlar yapmak. Yani bu bu kadar basitken hani faizleri düşürerek enflasyonu düşürme macerasında kaç kere dayak yediğimizi hani hatırlatmak istemiyorum. Siz hepiniz gayet iyi biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben birazdan marka konferansına katılacağım. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Sayın İsmail Gülle'nin liderliğinde toplanıyor. Bu arada hani Galatasaray'la ilgili çalışmalara devam ediyoruz. İşte biliyorsunuz bu hafta sonu seçim var. 21 aydır <clears throat> Sayın Metin Öztürk'le çalışıyoruz. İnşallah Galatasaray doğru olana karar verecek ve önümüzdeki 1+2 yılı kurtaracak olan formüle sahip insanı seçecek. Biz de o listedeyiz. Ama olabilir yani. Genel kuruldan büyük hiçbir şey yok. Ondan ne karar veriyorsa ona da saygı duyacağız. Seçilen başkan kimse ona destek olmaya devam edeceğiz. Arzu ederlerse etmezlerse yapacak bir şey yok. Yani zorla güzellik olmaz. Ama ben yani olumlu biteceğini tahmin ediyorum. Ve şunu söyleyeyim. Hepimizin şiarı şu olmalı. Bir kere Türk insanı liderdir birçok konuda. Akılcı olması lazım. Akılcılığı uzun zamandır kaybetti. Vefalı olması lazım. Kendisine dokunanlara, iyilik yapanlara vesaire. Bir de tabii nazik olması lazım. Bunların çoğunluğunu kaybettik. O yüzden bunları geri almak lazım. Sadece Galatasaray için söylemiyorum. Türkiye'nin tamamı için söylüyorum. Yani liderlik, efendim akılcılık, vefa ve nezaket. Efendim hepinize saygılarımı sunuyorum.